Merhaba arkadaşlar. Bu videomda başka dairelerden gelen kötü kokuya nasıl bir çözüm buldum. Bunu kısaca anlatacağım. Uzun için videolarım kısmında yine bulabilirsiniz. Açıklamalarda da bırakmaya çalışacağım. Arkadaşlar, hızlı bir şekilde söyleyeyim. Bu aparat dışarıdan gelen kokunun, rüzgarın evinize girmesini engelleyen bir aparat. Buradan hava çıkışı rahatlıkla oluyor ancak diğer taraftan gelmiyor. Bir, bunu montajını yaptınız. Etrafını silikonladınız. Diğer taraftan da kendi kokunuzun da sağlıklı bir şekilde çıkması için buradaki bağlantıları kontrol edin arkadaşlar. Bazen bu tam montaj sağlanmayabiliyor veya boşluk oluyor. Buradan da kendi kokunuz yine tam çıkış yapamayabilir. Bu sebeple buna da dikkat edin. Abone olup destek olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.